Kısaca.
Şimdi bu bizim e, dijital gazetemiz.
Evet.
E, altın madenine karşı çıkmak milleti sevmemektir dedik. E, düşündük, taşındık, nasıl bir başlık atalım dedik. E, şimdi mevzu ne? Eskişehir'de e, varlık fonuna devredilen Koza Altın e, bir süredir altın çıkarıyor.
Evet.
E, yeni yeni yerlerde de Sarıcakaya'da filan e, altın bulunduğuna dair bilgiler var. Bununla ilgili de araştırma yapmak niyetinde, isteğinde. Bu arada Kaymaz'da bu e, tesisin bulunduğu yerde altın e, miktarı artık bitiyor.
Evet.
Bit, bite yazdı diyelim.
Evet.
E, firma ne yapıyor? Bu e, firma dediğim zaman hani bu varlık fonuna e, varlık fonunda olduğu için de yani bu firma para kazandığı zaman devlet kazanmış oluyor.
Devlet kazanmış oldu.
E, bazı yerlerde ki tesislerin tesisler de ömrünü doldurduğu için e, kapatıyor.
Kapandı.
Ama Eskişehir'deki tesisi e, Eskişehir'in başka yerlerinde altın çıkma e, umudu diyeyim.
Hı hı.
E, bu artık bunlar uzaydan, uydudan e, tespit de ediliyor. Altın çıkma umudu olduğu için bu tesisi kapatmayalım. Bu arada Çanakkale'deki e, tesisse, tesiste bir takım topraklar işleniyor. Nasıl çıkarılıyor bizdeki buralardaki çok fazla yoğun altın olmadığı için işte e, tonlarca toprağı e, çeşitli sistemlerle e, den geçiriyorlar. En son siyanür e, çelik e, korunakla havuzlarda, çelik havuzlarda, geçirmez havuzlarda e, siyanürle ayrıştırıyorlar ve e, o altının yüzde dördü direkt Türkiye Cumhuriyeti'nin oluyor.
Havuzlarda.
Yüzde dördünün e, önceden belirlenmiş bedelle e, satılması e, yine devlete veriliyor. Yüzde, geri kalan yüzde doksan ikilik e, kısım da e, sen bunu rayiç fiyattan almak istiyor musun diye devlete soruluyor. Devlet e, ben almak istemiyorum derse ihraç ediliyor.
Evet.
Ama şu anda Türkiye'de çıkan her gram altını Türkiye Cumhuriyeti Devleti alıyor. Ee, bazı e, anlaşmalar bu söylediğim yüzde dört dört üzerinden, bazı anlaşmalar dört sekiz üzerinden, on ikilik, seksen sekizlik birim çeşitli şeyler var.
Hı hı.
Ee, kakafoni yapmayayım.
Evet.
Ee, Bu Çanakkale'den e, Eskişehir'deki altın arama, yeni e, altın rezervlerine ulaşma süreci beklenirken bunun işte ÇED raporu var, şusu var, busu var, süre alıyor tabii.
Tamam.
Çanakkale'den kamyonlarla toprak getirip burada altını ayrıştırma şeyi var.
Niyetinde.
Bununla ilgili de şehrimizde bir e, eylem düzenlendi. Ama o eylem e, artık şuna dönmeye başladı yani hani altın aramayın ne olur yani ben mesela burada sevgili Gürol Yer'den şey Eskişehir'den de altın çıkartmayıverin. Ne kadar geldi yani hani ya bu Eskişehir'den altın çıkartmayı verin, şuradan altın çıkartmayı verin ne değil. Bizim topraklarımızın altında değerli madenlerimiz var. Ee, bunlar yıl tabii neler var ya.
Sadece altın değil, bakır falan da var tabii, çıkarılıyor yani.
Mesela e, nadir toprak elementi Beylikova'da.
Beylikova'da
E, şimdi onu çıkartmaya e, başlayacağımız zaman onu da mı çıkartmayalım? E, tamam onu çıkartmayalım. E, o zaman Türkiye'de başka yerde yok. Mesela bor. Boru da çıkartmayalım. Niye? Eskişehir'den maden çıkartmayı verin. Yani bu böyle değil. Bu madenler çıkacak. Neden? Bunlar bizim yer üstündeki değerlerimiz, varlığımız nasıl şeyse. Bakın iki bin on yılından bu yana yurt dışından baskıyla, mahkeme yoluyla şöyle böyle getirilen tarihi eserlerin haddi hesabı. on beş yılda birçok tarihi eserimizi geri kazandık.
yüz yirmi üç binin üzerinde parça gelmiş.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın e, yine külliyede düzenlemiş olduğu bir bu hafta biliyorsunuz şey vardı.
Ha.
E, arkeologlarla beraber.
Ben oradan duymamıştım ama iyi oldu. yüz yirmi üç bin.
iki bin yirmi ikiden bu zamana. Şey, iki bin ikiden bu zamana.
iki bin ikide. Ama bunların yüz yirmi üç binin belki de yüz yirmi bini iki bin on yılından. Çünkü iki bin on yılından sonra bir karar alındı. Bununla ilgili mahkeme sürecine gidilmesi. Ee, Batı Avrupa ve Amerika'da da mahkeme süreçleri pahalı süreçler. Ee, bunları gerekirse tam sayfa ilanlar vererek. Örneğin bir sergi açılıyor Yücel. O gün Londra'da e, bütün Londra'daki gazetelere ilan verdiler. Bu sergide Türkiye'den çalınan şu eser sergilenmektedir diye. Türkiye e, bu işin üstüne gitti ve birçok eser geri geldi. Nasıl tarihi eserlerimiz bizim değerimizse, nasıl mavi vatan, nasıl yeşil vatan diyorsak, e, bu yer altındaki madenler de e, çıkarılması gerekiyor. Devletimizin ve dolayısıyla milletimizin zenginleşmesi gerekiyor, ekonomiye dahil olması gerekiyor.
Ekonomiye katılması gerekiyor.
Ha burada şu var. Çevreciler diyorlar ki maden çıkardığın zaman çevreye zarar veriyorsun. Evet.
Ama Türkiye'de, dünyada çevreye en az zarar veren yöntemler bulunuyor, getiriliyor, özellikle altında. Bunların hepsi uygulanıyor.
Evet.
Bugün bir yerden mermer çıkartsanız dahi, yani ben doğaya zarar vermek istemiyorum diyorsanız o evinizdeki mermerlerin hepsini satın almayacaksınız. Hiçbirini satın almayacaksınız.
Hı hı.
Ee, ben nadir toprak elementinin çıkmasını istemiyorum diyorsanız bunu kullanmayacaksınız. Otomobil de kullanmayacaksınız. Televizyon da seyretmeyeceksiniz.
Her şeyin bir ham maddesi var sonuçta.
Ee, evet. Şimdi e, ama e, çevreye zarar vermeyelim. İşte evet.
Tabii ki.
Çevreye en az zarar verecek şekilde maden orada çalışmasını bitirdikten sonra bunun örnekleri var. Ee, yarın Milli İrade gazetesinde de fotoğrafını koyduk. Ee, bunun takipçisi olmalıyız. Bir, çevreye en az zarar vererek bu işi yapmalarının takipçisi olmalıyız. İki, işleri bittikten sonra o yeri eski hallerine getirip getirmedikleri konusunda takipçisi olmalıyız. Ee, <coughs> olmasın dediğimiz zaman e, çevreyi korumuş olmuyoruz. Ama bunu çıkaracaksan çevreye zarar vermeyeceksin. E, kırk bin değil de yirmi bin ağaç keserek de bunu yapabilirsin dediğimiz zaman işte o zaman çevreyi korumuş oluruz.
Hı.
Tam da onu diyoruz işte. Tam da bunu diyoruz.
Ee,
Çevre etki değerlendirme, siz daha söz vermeden, e, çevre etki değerlendirme e, ÇED dediğimiz o raporlar tam da bunun için.
estağfurullah. Lütfen buyurun.
Ama Türkiye'de işte öyle olmuyor. Şimdi Hakkı sanki öyle bir anlatıyor, bir anlatıyor ki Allah'ım ya Rabbim şuradan hemen çıkartıvermişler altını, hemen de ekonomiye katmışız onu, şahane zenginleştirmişiz hepimizi gibi anlatıyor.
Süreci hızlandırmak için.
Öyle bir şey yok. Bu maden çıkartmak işi altında olsa, farklı madenlerde olsa zor işler. Bunlar gerçekten hakkıyla çevreye zarar vermeden, orada bulunan doğaya tahribat vermeden ve bunun neticesinde de o dediği şey yüz yıl sonra hiçbirimiz görmeyeceğiz. Kim bakar artık bilmem Hakkı. Oralar yeniden yeşillenecek falan, öyle bir dünya yok. Sen orayı tüketiyorsun. Zaten ne canlı kalıyor, ne bitki kalıyor, ne örtü kalıyor. Oraya işte elli yüz milyon ton e, portakal dökerek, bir tane var dünyada örneği, portakal dökerek orayı farklı bir renge bürüten falan falan bir takım ülkeler oldu da onlar bir işe yaramaz. Orayı unut.
Altın çıkartmayalım yani.
Artık unut. Bak şimdi ben başka bir yere geleceğim.
Çıkartmayalım.
Bak altın çıkartmayalım.
Ha.
Sizin bunu söylemeniz çok kolay oluyor.
Hayır öyle mi diyorsunuz ben?
Nasıl nefes alacağız kardeşim, nasıl nefes alacağız bu ülkede veya dünyada? Nasıl nefes alacağız? Nasıl temiz su içeceğiz? Yeraltı suları yok oluyor. Bu o kadar uzun bir konu ki bu tek başına tartışılmalı. Böyle altını çıkartalım, yanında da bakırı çıkartalım, biraz yüz kilometre gidelim. Zaten bir tek Eskişehir'de beş bin altı bin tane maden açma ruhsatı verilmiş bile. Yapılacak bunlar. Gelecekler jandarmayla, onla, bunla, çevrecileri de oradan püskürterek yapacaklar. Hiç üzülmeyin. Bunlar yapılacak. Ama bu insanların bir derdi var. Gelecek nesillerdeki çocuklarımız temiz hava alabilsinler, temiz suya erişebilsinler, temiz toprağa sahip olsunlar, altınları kemirmesinler diye diyorum bunu.
Eyvallah.
Bunu yaparken düzgün olarak yapılma imkanı varsa ki sen diyorsun ki dünyada en iyi şekliyle yapılıyor. Niye İliç oldu o zaman? Kaydı, tonlarca toprak kaydı oradan. Öyle değil dünya. Bu işleri yaparken buranın denetimini sivil toplum kuruluşlarına, ona bunu açarsın. Onlar senin gazını bile, gazını bile ölçerler, gazını.
Açmayalım hatta. Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım mı?
Biz Çanakkale'ye gittik.
C H P'li belediyelerin olduğu şehirlerde bu madenleri, ablacığım bak senin sözünden
Hakkı. Çanakkale'ye gittik biz, Çanakkale'ye. Geceleri karanlıkta filtreyi açıyorlar böyle sabaha kadar kadınların çamaşırları simsiyah.
tamam.
Sen onu soluyorsun. Bana bunun denetimini ver.
Ha, her zaman yine yani Nuray Akçasoy o cümleyi o cümleyi şeye söylemiyor ki.
Bak ben nasıl onları hizaya sokuyorum. Hah, ben o, sen denetimini ver bize. Denetimini ver bize.
Çok güzel bir denetimini değil, denetimini değil, her şeyini verelim.
Sivil topluma ver. Filtreyi, bak Hakkı işin dalgasındasın ama senin de çocukların var. Biz görmeyeceğiz.
İşin dalgasında değilim, tam tersi ya.
Onlar göremeyecekler. Onlar soluyamayacaklar o pis havayı soluyamayacaklar.
Bir daha söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediye olmayan yerlerde Cumhuriyet Halk Partili teşkilatlar.
Kaz Dağları o yüzden öyleydi değil mi? A K P'li belediyeydi zaten Balıkesir yıllardır.
Ya ben ne diyorum? Benim ne dediğimi, ama benim ne dediğimi dinle, dinleseniz bir sonuca ulaşacağız abla.
Sen benim sözümü kesiyorsun. Sen benim sözümü kesiyorsun.
Yani her yerden altın maden çıkarırsanız e, nefes alamayız derseniz çıkar, e, doğru çıkarın diyorsanız ben de şöyle söylüyorum.
Doğru çıkarın. Olması gerektiği gibi çıkarın. Ben de onu söylüyorum.
Bakın e, tamam işte.
Doğru düzgün çıkarın.
E tamam onu söylüyorum ben.
Denetimini de verin diyorum işte Avrupa'daki gibi.
Ya ablacığım bir izin versen söyleyeceğim ya.
Ama ben derdimi anlatmak istiyorum.
Cumhuriyet, ya ablacığım bak sen üzüm yemek mi istiyorsun? Derdini mi anlatmak istiyorsun?
Öyle olmuyor Hakkı. Sen böyle olsun dediğin şey orada öyle değil.
Diye. E işte bunu tartışmaya açalım diyorum.
Değil işte.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri.
Ç E D raporunda yazıyor Hakkı. Yani sen bak anlatıyorsun ama farklı bir şey söylüyorsun. Ben de diyorum ki Ç E D raporunda falan yazmıyor bunlar.
Daha ne söylediğimi anlamadın ki ablam. Daha ne söylediğimi, daha ne söylediğimi dinlemedin ki.
Yeraltı sularının ne kadar derinlerden alınıp da yok edileceğini yazmıyor.
Ne söyleyeceğimi biliyor musun? Ne söyleyeceğimi biliyor musun?
Tamam buyur, sen kendi hakkında söylemedin ama şimdi söyle.
Ben kendi aklımda söyle, aklımda söylemedim. Çünkü benim karşımda e, ben daha konuşmaya başlamadan önce birisi bu madenleri çıkartmayalım demiyordu.
Ben çıkartmayalım demiyorum bak. Hiç ağzımdan öyle bir cümle çıkmadı şu ana kadar.
Heh. Yani şu demek.
Hakkıyla çıkartalım dedim.
Çıkarın hepsini, çıkarın hepsini derken sen kinaye yapmıyor muydun?
Hakkıyla çıkartın. Çünkü kalan parçalarda bize bir şey kalmayacak demek istiyorum.
Tamam, ben de diyorum ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin olduğu yerde bu işin denetlenmesi Cumhuriyet Halk Partili belediyelere verilsin. Açma onayı bile onlara verilsin. Cumhuriyet Halk Partili olmayan yerlerde Cumhuriyet Halk Partili teşkilatlara verilsin.
Teşkilata vermeye gerek yok. Sivil toplum hakkıyla
Ben
Ver, ver.
bu işleri yapan sivil topluma verilse yeter.
e, müsaade ederseniz konuya katkı olsun biraz da yönünü e, yine aynı minvalde e, konuşalım istiyorum.
Ve bu altın çıkaran firmalar nasıl zengin oluyorlar? Nasıl altın olmayan yerde altın madeni açıyorlar, hep birlikte gözlemleyelim.
Şimdi şimdi şunu e, daha önceden bu konuyu biraz araştırmıştım. E, biraz yön versin diye söylüyorum. Türkiye'ye yıllık bin altı yüz ton siyanür giriyor yılda. Ve bunun dokuz yüz küsür tonu e, kauçuk imalatında kullanılıyor. Ben hiçbir çevrecinin kauçuk firmasının önüne gidip eylem yaptığını görmedim. E, yani netice
Bir de kauçuk imalatında bu kullanılıyor.
kullanılıyor.
Türkiye'de altınla siyanür aranmıyor.
Aranmıyor.
Onu biliyoruz.
Bulunduktan sonra altını toplamak için kullanılıyor.
Aynen onu biliyoruz. Hepsini biliyoruz arkadaşlar.
Yani şunu, şu, evet, şu, şu
Biz de herhalde çalıştık o derslere.
Evet ama
konu
Çalıştık.
Google'a girin, altınla siyanür aranır mı diye sorun. dokuz bin altı yüz tane belgede Allah siyanürün belasını versin. dokuz bin altı yüz birincisi de şöyle, altınla siyanür aranmaz.
sadece
Ama bunu söylüyorlar zaten bilim adamları. Ya dinledik bunları televizyonlarda da her yerde dinledik.
Evet.
Yücel'cim,
İlk on bir yıl
Ama bu
yani kauçuk sanayindeki
dinlemedim.
kauçuk işi, kauçuk sanayi diyorsunuz ama şimdi orada çalışma koşulları, oradaki bu sanayinin başında kimler var ise onlar tarafından sağlanması gereken işçinin çevreye verdiği zararın, bunun nasıl bir şekilde önlendiğinin muhtemelen Çalışma Bakanlığı'nda koşulları, yönetmelikleri vardır.
bu kullanımında evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii.
O ona bağlı çalışıyordur. Onun için hani bilinen bir şey yoktur ama nereye atılıyor atık suyu?
Burada da bir yere bağlı değil mi işte?
Tabii ona da bakmak lazım.
Şöyle, şimdi şunların altına, şu havuzların altına membran birçok malzeme döşendiğini biliyorum.
Tabii ki doğru, haklısınız.
Araştırmıştım biraz. Yani o sızdırmayı toprakla karışmasını engellemek için bir de e, madenci için alt siyanür kıymetli de bir malzeme.
Önlesin diye aynen.
Hani aynı malzemeyi başka bir yerde de kullanmak için aslında bir e, kaçak
Bir bana bir bilgi
Kullanılıyor mu
olmaması mı?
gelmiş.
bilmiyorum, ikinci kez kullanılıyor mu diye.
Ee, Eren, Eren Uçar'dan gelmiş. Ee, bu bilgiyi vereyim.
Hı hı.
Ee, dünyada ve Türkiye'de onsla ilgilidir diyorlar. Devlet hakkı oranı.
Hı.
Ee, ons fiyatı arttığı için bu oran artık Türkiye'de yüzde on sekiz virgül yetmiş beşmiş.
Evet.
Yani e, çıkan her bir kilo altının e, yüz seksen yedi virgül beş gramı
Yani
Devletin.
Devlete.
devlete, direkt devlete
evet.
Tabii tabii devletin.
kalıyor. Bu da e, Türkiye bu oranda birinci, ikinci Kanada, üçüncü.
Zaten Kanada firmaları çoğu biliyorsun burada da arayan. Kaz Dağları da öyle.
E, çok az, çok az kaldı Kanada firması ablacığım.
Diğerleri de peki.
Dünyada en fazla Çin, e, Çin üretiyormuş. üç yüz yetmiş ton. Sonra Rusya,
Ama o kendi topraklarında.
Evet.
Avusturya, Kanada, A B D diye gidiyor.
Kanada diğer topraklarda da çıkartıyor.
E, şöyle, ben hani Kanada'yı şöyle söyledim.
Türkiye'de bu oran, devlete kalan oran yüzde on sekiz yetmiş beş.
Evet, arttırılmış.
Kanada'da yüzde on üç. iki ile on üç arasında. Kanada'da altın çıkarırsan Kanada hükümetine kalan miktar. Amerika'da çıkarırsan e, sıfır ile iki buçuk arası diye gidiyor.
Tamam. Benim bunlara itirazım yok. Benim itirazım burada bütün bunlar yapılırken verilecek çevreye zararı gerçekten o ÇED raporlarında orası incelenerek verilmesi lazım. Öyle ÇED raporları var ki Hakkı, bu Eskişehir'de de öyle, Kömürlü Termik Santral'de de öyleydi.
Haklısın.
Devlet su işlerine sormamış. Burada bu işlerin başında olan eskiye sormamış. Yeraltı kaynak sularını sormamış. Burada ne değişir, niye sıcak su var bilmiyor, haberi bile yok. Ve burada oluşacak bitki örtüsü, endemik bitkiler, bunlar ne olacak kaybolunca bir fikri bile yok. Ama ÇED yazıyor oturduğu yerde ve kes kopyala ÇED'leri yaparak burada da açıyor, öbür tarafa da gidiyor, orada da açıyor, oraya da. Kendi yöresine uygun. Bizim Sarıcakaya'daki isyanımız da o. Sarıcakaya bu ülkenin birçok besinin yetiştirildiği çok kıymetli topraklara sahip bir yer. Buranın havasının bozulmasıyla, toprağının bozulmasıyla ekonomiye olan katkısı da bitecek.
Evet.
Bunların hepsi on yıl içinde olacak.
Sadece
Bütün bir bütün düşünün diyoruz biz olayları.
sadece izleyenlerimiz doğru anlasın diye şöyle bir örnek vereceğim. Örneği de yanlış anlamayın. Yani e, kürk hayvanlarını avlamayın diyen bir insanın kürk giymesi ne kadar nahoşsa e, altın çıkartmayın diyen insanın da altın kullanması da yanlış olur.
Giymesi. Okey. Tamam. Bunları düşünüyoruz.
Siz altın kullanıyorum diyorsunuz, altın çıkabilir diyorsunuz ama bu çıkartılırken e, çevreye de tamam.
Aynen. Büyük bir hassasiyet. Hele artık bu dünya düzeninde. Artık nefes bile alamayacağımız işte yangınları gördüğümüz bir düzende.
Evet. Yücel Bey'e de müsaade ederseniz son söz ona da vereyim.
Pardon.
Ben her zaman bu konuda şunu düşünüyorum. Bunu hep siyasiler tartışıyorlar. Hiçbir bilim adamlarının çıkıp tartıştığını görmedik. Ben lise yıllarında Bergama'ya çok giderdim. O zaman çok Asterix'ler falan vardı. Bergama'da gerçekten iklim bozuldu mu, toprak artık verimsiz mi, insanlar kanserden ölüyor mu? Bununla ilgili bilimsel bir veri hiçbir yerde görmedim. Şimdi e, bir kitap okuyorum. Rahmetli Necip Hablemitoğlu'nun Alman Vakıfları ve Bergama Altın Madenleri ile ilgili. Okumamış olmaktan hicap duydum bugüne kadar. Okudukça gözlerim pörtlüyor. Türkiye'de altın madenleri çıkarılmasın, altın çıkarılmasın diye Türkiye üstünde oynanan oyunları anlatıyor ki hani Necip Hablemitoğlu anlatıyorsa doğrudur diye düşünüyorum ve o yüzden öldüğü iddia ediliyor.
Hablemitoğlu da FETÖ tarafından öldürüldü.
Öyle de iddia edilir.
O yüzden öldürüldü, o kitap yüzünden öldürüldüğü iddia
Allah rahmet eylesin.
Evet, iddia edilir.
ediliyor. Ee, Gerçekten yani altın çıkmasın demek artık bu çağda doğru bir iş değil. Çünkü cari açığımız çok kötü durumda. Bizim bizim bu değerlere ihtiyacımız var.
Maden çıkmasın demek de öyle.
Yani bu doğru yol yöntemlerle ve denetlemelerle çıkmalı. İşte Mihalgazi'de benim Mihal, ben de ablam gibi Mihalgazi'deki şeye takılıp oranın iklim koşullarını değiştirmeden yapılacak. Evet, bir ağaçların bir kısmını kesecekler ama bildiğim kadarıyla yasal zorunlulukları var karşılığını dikmekle ilgili.
Mecbur. Tabii.
O çevre düzenlemesiyle ilgili de gerçekten belediyelere, özellikle büyükşehir belediyelerine belki yetki verilmesi lazım ki o denetlemeyi sürdürebilsinler.
Kesinlikle.
O çevre, çevresel düzeni bozmak.
Mantıklı.
Onu, o madeni çıkaracaklar. İliç'te evet kötü bir işlem yapılır ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı bir ay önce İliç'e gitti ve bu madenin düzgün şartlarda yeniden açılması lazım dedi. Çünkü İliç'teki insanların birçoğu o madenden ekmek yiyorlar ve o sistem düzene girmesi lazım.
Ekmek çıkması. Tabii. Ya şimdi maden giderse yol gidiyor. Maden giderse elektrik gidiyor.
Tabii tabii yani
Maden giderse oraya e, orada şantiyede
Öyle.
Kaymaz'a,
kalan insanların ihtiyaçlarını
şimdi
Kaymaz'a, Koza altının Kaymaz'a kattığı değerin Kaymazlar farkında.
karşılayacak. Evet. Evet.
şimdi şöyle bir şey yaşadık. Nuray abla biliyorum biliyorum sen daha önce Hakkı abiyle paylaştık bunu. Mihalgazi'deki toplantıyla ilgili C H P'liler başka videolar yayınladılar. AK Partililer başka videolar yayınladılar. İkisi de fecaat.
Evet.
Onun için siyasiler bu işin içine girmiyor.
O zaman ikisi de doğru değil demek ya.
Ben, ben
İkisi de doğru değil.
Bilim adamlarının
oradaydım. Biz gördük
Evet,
şeyinde olsun diyorsunuz.
ne olduğunu.
bilim, bilim insanları bu işin içine girmeliler. İşte Bergama şimdi. Bergama'da ben insanlar daha mı çok kanserden öldüler? Bergama'da artık hiçbir şey yetişmiyor mu? Hiç öyle bir şey duymadım. Doğru.
Kanser vakaları var.
Ya ama kanser vakaları bir bana baksana abla, biraz biraz okumak
Çalışılmış raporlar var. Aynı şey de Karadeniz'de de
Bir şey
istiyorum.
çıktı.
söyleyeceğim.
Karadeniz'de de var.
Bir şey söyleyeceğim. Mesela Türkiye'de altın madeninin olmadığı, mesela İzmir merkezde altın madeni yok, değil mi?
Kanser, hatta onkoloji hastanesi açıldı.
İzmir merkezde demek ki kanser de yok.
Hayır, onunla ilgisi yok ama mesela Karadeniz'de çocuk onkoloji hastanesi var.
Mesela ben
Ya Kaymaz'da, Kaymaz'da on beş yılda, Kaymaz'da on beş yılda bir hemşerimiz kanserden öldü.
İlk defa kurulmuş, kurulmuş.
Alın işte Koza altın
biz
Hayır, hayır, hayır.
madeninden dediler ya.
ben ben ortaokulda Emirdağ'da altın tamircisinde çalışırdım.
Hayır, onu biz söylemiyoruz. Biz ürünle ilgili söylüyoruz.
Al, tamir ettiğimiz altınları parlatmak için siyanür kullanırdık gerçekten.
Tabii. Temiz tabii.
Mevlana şekeri gibi olur. Suyun içine atar, kaynatırsın. Makineye bağlarsın. Altın arada gider parlatırsın falan. Sonra suyu alıp sokağa dökersin.
Ha işte bunu, bu sıkıntı.
Peki Yücel Bey, şöyle bir şey olabilir mi?
Sıkıntı bu.
Son olarak onu da sorayım. Yani şimdi Türkiye'de tartışılan işte o beşli çete, altılı çete, zaman zaman yedili oluyor vesaire ve bunların birçoğu e, bu işlerle uğraşıyorlar. E, biraz bunların çıkartılmasına firmalar, arkadaki firmaların da e, isminden kaynaklanıyor olabilir mi? Mesela Koç Holding'de, Eczacıbaşı'nın da altın madenleri var.
Evet var.
Yani bu çok konuşulmuyor da neden başkaları konuşuyor?
Ya mesela Mihalgazi'yi Cengiz Holding aldı.
Ya da Koza bugün devlet e, eliyle artık.
Ya şimdi Cengiz Holding deyince zaten bir başta bir vardır yani mutlaka vardır.
Yani biraz ondan mı kaynaklanıyor bazı şeyler yani?
Şimdi Hiçbir Cumhuriyet Halk Partisi
Mesela beş, bu beş şirketin e, vergi borçları yaptıkları yatırımdan dolayı e, indirime uygulanıyor. E, ortalık kasıp kavruluyor. Koç Holding'in e, iki bin yirmi dört yılındaki vergilerinin yüzde doksanını teşvikten dolayı indirime gitti.
ya haklısın
Kimse sesini çıkarmadı.
Bir de Akif Bey,
Yok ama
ama işte ya
şimdi burada ağaç kesili,
insanlar onu,
siyaseten
çok özür dilerim, ben
onu da eleştiriyor insan.
Cumhuriyet Halk Partili Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının ya da siyasetçilerin Cengiz Holding'in yöneticileriyle görüşmesi kolay iş değil.
moderatörlükten biraz çıktım gibi oldu ama.
Bu ülke konjektüründe. Ama burada işte yüzde on sekiz, yüzde on dokuzu zaten devletin olmak zorunda olan bir pay. Üstüne de vergisi var. Hani altını da tam verdim sana gerisini götürüyorum diyemiyor. Önce devlet
Tabii.
Türkiye almazsa,
alacaksa devlet alacak o altını.
Şimdi Koç Üniversitesi'nin etrafındaki ormanlık alan altmış hektardan büyüdü, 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 kesildi, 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 kesildi.
eskiden orası hepsi ormanlık alandı.
Evet. Yani hani bu tarafta ağaç kesilirken buna bakılmayıp işte bu tarafta alt, işin içine devletin kazanacağı bir para varken ciddi anlamda refleks verilmesini anlamıyorum.
ÇED raporu nerede acaba?
Ama buradaki hassasiyetin Nuray Hanım'ın anlattığı gibi elbette ki e, bu topraklar bize çocuklarımızın emaneti.
Derdimiz bu. Aynen derdimiz bu.
Bu kriterler üzerinden gidilmeli.
Mesela çarşamba günü
Derdimiz.
Yergadenin iklim koşulları birbirine korunarak yapılmak zorunda bunun.
Güran Albayrak, çarşamba günü Güran
Evet.
Kesinlikle.
Albayrak bu ekranlarda çiftelerde park yapıyoruz diye kesilen delikanlı ağaçları görüntülerini gösterdi.
Evet.
Yani ben şunu söylüyorum. Yıllardır gazetecilik yapıyorum ve yıllardır şunu söylüyorum. Ben ağaç kesilmez demiyorum. Ama hamam yolundaki yetmiş yaşındaki çınar ağacını da kesme be abi ya. Hayatında kaç tane yetmiş yaşında ağaç diktin ya? Şimdi yirmi yaşına gelmiş bir çam ağacını keseceğim diyebilirsin.
Evet.
Onun yerine on tane gidip başka bir yere on tane dikeceğim diyebilirsin. Bugün kendi evinin bahçesindeki ağacı kesmeden önce Orman Bölge Müdürlüğü'nden, Orman İl Müdürlüğü'nden izin alman gerek.
Evet.
Şimdi Bademli'ye otel yapıldı.
Hı hı.
O oteli Yılmaz Büyükerşen ön ayak oluyorum, buraya Eskişehir'e kazandırıyorum dediği için orada ya orası tamamen ağaçlıktı.
Yatırım.
Şimdi orada bir şey var.
Otel var.
Hiç ağaç kesilmeden onun yapılmış olma ihtimali olabilir mi ya? Yani söyle, senin söylemek istediğinle benim söylemek istediğim üstadım aynı şeyler. Şimdi bak, Yücel Yenilmez ezber bozuyor. Yani ağaçlar, şey, altın aramak için ağaç kesilmesin.
Ya bu kulaklar duydu. yirmi altıncı gün programında Gürol Yer. Eskişehir'den başka yerde altın yok mu? Gidin başka yerde çıkarın dedi. Ya bunun sonu şuna göre. Afrika'dan başka hiçbir yerde altın çıkarılmasına gider ya.
Yani şöyle zeytinliklerimiz mesela yüz milyon zeytinliğimiz vardı.
doksan milyondan iki yüz elli milyon.
Şu an iki yüz küsür milyona çıktı.
Şimdi ben
iki yüz elli milyon.
Evet. Ve yüzde doksan sekizi tutmuş üç aylık
ben
Tamam.
ben bu işlere de şöyle bakıyorum.
ve üç yaşındaki ve otuz
Ben Eczacı
Ama çok
yaşındaki ağaçlar.
Odası Başkanıydım.
inandırıcı gelmiyor tutmuş olması.
üç, üç yaşına gelmeden bu sayıya eklemiyorlar bunu. Onu söyleyeyim.
üç yaşında başladı.
Ben Eczacı Odası Başkanıydım. Eczanelerin hepsi Sağlık Müdürlüğü'ne, Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Hem Sağlık Müdürlüğü'nün orada yapılan eylemlere katılırdım. Ama bir yandan da eczacıların sorunlarını çözmek için müdürlükte müdürle görüşmelerimi sürdürürdüm.
Tabii.
Şimdi bu ruhsat var mı? Var. Bu adamlar burayı yapacaklar. Evet, mücadele etmek lazım. Mahkemeler açmak lazım.
Denetlemek lazım.
Belki
Denetlemek evet.
Bak, mücadele
bu kamuoyu bas-, baskısı onlara
Ama denet öncesi
etmek lazım.
hata
Ama
olmaz.
yapmayı azaltacak belki de.
bir yandan da bunun adı Büyükşehir Belediye Başkanı mı olur? Başka bir bir yandan da o diplomatik süreci götürüp o denetleme işini oturtmak lazım, denetlemek lazım.
Evet. Evet.
Kesinlikle.
Evet, dava açalım, mücadele edelim, kavgasını verelim
Şeffaflık önemli.
Yanlışı varsa düzelttirelim.
ama görüşmelerini de sürdürelim yani.
Mesela eskiye Büyükşehir Belediyesi'ne sormadan ÇED raporunu şey yapıyorsa ne yapıyor?
Evet.
Büyükşehir Belediyesi gidiyor, dava açıyor,
İtiraz ediyor. Aynen.
Tabii.
dava açıyor ve kazanıyor zaten.
Aynen.
Evet.
Kazanıyor.
Onlar da diyor ki bir dakika neymiş biz bir bakalım diyor ondan sonra.
Ya, aha, bu süreç, bu süreçler böyle işlemeli. Benim en başta anlatmak istediğim şuydu. Çıkartmayalım, yapmayalım, olmayalım dersek çevreci görünmüyoruz.
Ve bence şöyle bir şey var. Eğer Eskişehir Mihalgazi özelinde bu denetleme işini oturtabilirsek belki Türkiye'ye örnek olan yeni bir adım da atılır bundan sonra.
Örnek olur.
Evet, inşallah.
Evet.
Çok güzel olur.
İnşallah. Evet, müsaade ederseniz yavaş yavaş programı sonlandırayım.
Dilerim öyle olur.
İki saatimizi.
Evet, bu hafta uzun yaptık.
Biz çok da gecikmişiz.
Evet.